Merhaba arkadaşlar, Minecraft Hexxit'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün Eren yanımda.
Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, Live Gaming'in yeni üyesi benim. İrem, İrem, İrem.
Ee,
İrem gibi oldu lan.
ve de benim acilen koyun bulmam lazım. Hatırlarsınız arkadaşlar, koyun bulamamıştım ilk bölüm. Ve e,
Bulamamıştım ilk bölüm. Nasıl bir şeydir lan?
koruma kalkanım acayip şekilde gidiyor gibi.
Abi şurada altta tekrar bir sağ tıkla.
Nasıl ya?
Tekrar bir sağ tıkla. Bir bırak. Şurada Ali yazıyor lan.
Evet, Ali koydum. Örs buldum bir tane. Ali koydum örsten.
Kılıcının adını.
Evet.
Bakayım.
Bak Ali. Ali.
Aa.
Bak dur. Bak Ali.
Ali, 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 Ali.
Ali çok güzeldir. Her kapıyı açar.
Nereden buldun lan bu örsü?
Mehmet de koyabilirim yani. Lan. Buraya şunu koyalım. Olmuyor. Demir koyalım. Olmuyor. Ha bir de Eren bir şey buldum. Eğer o.
Ha. Tabii sende büyü olmadığı için şimdilik.
Biliyorum. Bir şey buldum. Mesela bak. Demir kazmanın bir boku yok ya. Böyle koyuyorsun bak. Güçleniyor fark ettiysen, gördün mü?
Daha yeni mi öğrendin?
He?
Daha yeni mi öğrendin?
Evet.
Ben bunu Minecraft'ta ilk öğrendiğim zaman öğrenmiştim lan.
Hadi lan.
Hı hı.
Valla hiç örslerle işim yoktu ki benim.
Ben sen biliyorsundur diye hiç söylemedim ha.
Lan. Büyü ücreti iki diyor ama benim param yok ki o.
Ben diamond kazmamı öyle yaparım lan. Kırılmaması için değil mi?
Aynen. Aa!
Yani mal değilsen yapar. Ya mavi slime be.
Bunlara ölüyor da. Ölsen gelme.
Ne çıkıyor ki ya mavi slime'dan?
Ha? Böyle bir şey çıkıyor. Böyle dört tane koyunca bir blok oluyor. Bok gibi bir blok. Evet. Blue, French, Blue, Coco, Blue Slime. Aha.
Goblin Blue.
Oğlum geçit yapmayı biliyor musun sen cehenneme giden?
Evet.
Yapsana.
Nedir o?
Hı hı.
Obsidian'ın var mı?
Yapacağım.
Yapacağım.
Evet.
Nasıl?
Mağaraya gideceğim. Tabii ilk önce kendime e, ne yapmam lazımdı? Bakır yapmam lazım. Mağaraya gideceğim. E, oradan böyle üç tane koy, bir tane bakır yapacağım. Lav alacağım. Yok, su alacağım. Sonra gideceğim, lavın üstüne bir dökeceğim suyu. Tıks tıks, obsidyen oluyor. Ee, bir dakika. Şimdi bundan bir bok olmayacak biliyorum. Bunu okumuyorum.
Onu en başında direkt son haline mi getirdin?
Hayır. En başında, evet, en başında.
Hemen koya koya son haline mi getirdin?
Hı hı.
Eh, mal.
Oğlum okudum da getirdim lan. Vay be. Güzel şeyler.
Okuman getirmiyor. Yapman gerekiyor oradaki şeyleri.
Ne? Abi buna biz Hexxit'i nasıl bitireceğiz o zaman?
Macera için oynarsın. Değil mi?
Doğru söylüyorsun.
Ben öyle çekeceğim mesela. Bir sen çek bir ben.
Ben de öyle çekiyorum ki.
Bence sen videoların ismini şey koysaydın ya.
Ne?
Berkay'la Hexxit. Ben de Eren'le Hexxit koyardım bari.
Bilmiyorum. Olabilir. Ee, ne yapayım şimdi? Kazma yapayım bir tane. Yok da altın kazmam var.
Bence Diamond'dan bir tane gazma yap.
Yok oğlum şimdi kazma.
Abi bu kılıcı yapacağına kocaman Big Sword yapsaydın ya.
Ya ne yapacağım istemiyorum. Boş ver Big Smoke. Kick Smoke, Big Smoke.
Yapayım mı sana?
He?
Big Sword.
Dur. Oğlum Big Sword istemiyorum ya.
İnsan bir demirden yapar.
Lan nerede bende o kadar demir?
Ben Diamond Giant Sword var ya.
Evet.
Ondan daha güçlü bir şey var. Big Sword.
Nasıl ya? Anam.
Diamond'ın bak böyle kalını değil. Diamond'ın hani şey gibi gözükeni vardı ya.
He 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 he.
O. Şey gibi gözüken.
Bak bu blok oluyor böyle dört tane alınca. Ben bunu tabii koyuyorum, kırıyorum, koyuyorum, kırıyorum.
Bu ne bokuma yarıyor şimdi?
Hiçbir boka yaramıyor. Süs blok. Anan.
Süs bloğu. <laughs>
Ben evime girme. Evime girme, evime girme. Lan kaçıyor bu benden. Niçin kaçıyor bu benden? Abi blue'lar suda kalıyor lan. Şu burası var ya Eren.
Oha. Oraya gitsene. Oha.
Onların dünyası hep ora.
Blue slime'ları.
Evet.
Nereden biliyorsun?
Gittim yaratıcılık modunda.
Yeni bir dünya mı oluşturup?
Hı hı.
Aa, o olan ben de gitsem. Hexxit'imde.
Hexxit'in var mı?
Var yok.
Ya Fırat bak yapma şöyle oğlum şu oyunda.
Neyse arkadaşlar.
Abi senin de iki gigabayt RAM'in var, benim de. Senin kaç gigabayt ekran kartın var?
Ee, iki.
Aa, benim şey ekran kartım var.
Neden ki?
beş yüz on iki ekran kartım var. Demek ki ben de bu yüzden çok fazla kasıyor Minecraft. Değil mi? Çünkü bir yerde bilişim öğretmeni söyledi bizim. Şey, oyunların akıcı çalışmasını ekran kartı sağlıyor.
Evet.
Kağıt verdim ki size.
Evet.
Sayfalarca böyle.
Evet.
Hmm. Bize de verdi. Bize de verdi. Ay
Neyse ben bunları alayım da bir işime yarar belki.
vay anasını satayım. Beşinci kattan atladım.
He, bu arada ben açım. Açlıktan ölüyorum yani. Ya abi ya, öf ama ya. Bir dakika bir dakika. Ne zaman sabah olacak? Ne zaman ama ne zaman? Ben bir tane asada asaya göz dikmiştim. Asanın İngilizcesi neydi? Unuttum. Ee, asalar nerede bakalım?
Gözlük yapsana oğlum ya. Çok havalı oluyor.
Oğlum gözlükle de uğraşılmıyor ki. Bunları yapacaksın da. İki tane em, em, balık öldüreceksin, öyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Tabii ben güneş gözlüğü isterim canım. Gri boya. Gri boya ben nereden bulayım? Vay, kemik tozu mürekkep kesesi. Tamam güzel. Ya boş ver, ben gö- gözlük yapmıştım bir videoda, hatta onunla Gangnam Style yaptım ben.
Hangi videoda?
Ha? Ya tabii o videoyu tam olarak açığa koymadık. Çünkü o video benim korkmamla geçti. Yer altından bir kum canavar çıktı, böyle yılan gibi bir şey. Aşırı halde korktum onda.
O zaman kumun üzerine niye ev yaptın?
He?
Kumun üzerine.
Tamam ne bileyim, çıkmıyor artık. Artık da o kadar iğrenmiyorum yani. Böyle duruyor, vuruyordum kuma, böyle birden bir çıkıyordu. Kum var üstünde, sonra silkeni, silkeleniyor birden. Sabah oldu zaten.
Harbiden de aşağı, yukarıdan düşüyorlar lan.
Oha. Oğlum sabah krallarında. Bak şimdi yüzleri yok fark ettiysen ve hareket etmiyorlar. Enerji dolması gibi bir şey böyle. Enerji doluyorlar. Hem bir de onların gözleri yok diye biliyorum. Hani böyle suyu falan göremiyorlar. Veya hissedemiyorlar.
Abi o kadar şey yapmışsın ama zırh yapmamışsın.
Abi ne yapacağım zırhı ya?
Götüne sokacağım.
Kokobalar nerede? Kokobaları bes... Lan.
Oha meyve. Oley. Abi kırma bak, sadece bir tıklasan yetiyor lan.
Nasıl?
Ne biçim bitki lan bu? Benim...
Sağıyla solla.
Hu hu hu.
Eren Eren.
Girdin mi buraya?
Oğlum yukarıdan atlıyorlar. Hatta şunun içindekileri almıştım. Eh ama ya bu nedir? Neyse boş verelim.
Aşağı inmiş miydin?
Oha. Lan. Anan kim? Anan. Oo, oo, zehirlendim.
Zehir.
Zehirlendim. Tamam zehirlendim. Yarım canım kalacak birazdan.
Ve kalmadı. Buna korkmana gerek yok. Bu zararsız bir örümcek.
Geceleri gözü dönüyor bunun ya.
Dönüyor derken gerçekten de dönüyor mu lan?
Evet sen fark etmedin mi? Sabah bir şey yapmıyor, gece yapıyor.
Yani gözü dönüyor derken gerçekten bakınca gözü dönmüş mü oluyor?
Hayır lan. Gözü dönüyor den içine bir şey giriyor. Ne giriyor artık tövbe yarabbim ben de bilmiyorum ama. He tabii bunlar uykuda. Tabii uyandırırsan çok fena kızıyor. Bir de bunlar birleşebiliyorlar.
Mavi slime'lar.
Ya abi ya.
Donmasını istemiyorsan ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Ver. Ayarlara gireriz. Düşür. Şunu aç.
Aynen.
Çünkü elin sallanıyor bak, fark ettin mi?
Aa evet.
Şu an kaç F P S'desin? Az önce ben F P S'yi mi düşürdüm?
Bilmiyorum ki. Ver.
Ama böyle...
Şimdi daha iyi lan. Bana kalırsa.
Bana da.
Gerçekten şimdi çok daha iyi.
Ayarları düşürüyoruz, adam iyi geliyor ya.
Neden? Valla çok bir fark yok bence.
Baksana lan, elin şey sallanıyor bak, fark ettiysen. Böyle yürürken falan.
Lan. Vay.
Ha, trambolin lan bu.
Trambolin falan değilsek anlamadın mı? Ona, ona, o birleşmişler.
Oha.
Birleşik Devletler.
Toplasana yerden lan.
Birleşmeyin ya. Abi bak fark etmedin mi hala? Jöle bu. Üstünde böyle bayağı bildiğimiz zıplıyorum. Gördün mü?
Ay jölenin amına koyayım. Ne biçim bir jöle lan bu? Bugün de küfürbazlık son nokta yani bende. Abi tamam, Hexxit güzel.
Hı.
İyi. Mavi slime'la nasıl uykuya yatıyor? Oğlum bence çok saçma. Bence yatmıyorlar.
Bilmiyorum.
Onlar normal blok.
Aa.
Bence
Olabilir.
onları sen kendin yapıyorsun değil mi?
Evet.
Onlar normal blok salak. Trambolin bloğu.
Ben en çok da bunu seviyorum ya.
Tree kapitatör.
Trambolin bloğu diye bir şey yok. Blue slime blue var.
Ya işte blue slime.
Blue sümük blue.
Bu ne lan? Abi bak şeye çıkan, Burak oyunda çıkan e, şey var ya hani. Seni çeken böyle yerin içine çeken bir tane şey var.
He.
Bir tane blok var böyle akıntı gibi bir şey.
Lan.
O bende nedense yok.
Vallahi bilmiyorum.
Sende var mı? Baltayla kırsana hayvan.
Bak şöyle. Yani çok yavaş kırılıyor ya aman. Lan. Heh, tamamdır.
Hepsi gitmesin. İlk defa gitmedi lan, ben de gitmişti.
Ne?
Video çekerken öyle yapmıştım.
He.
Gitmişti. Altın kazma kırmaz ki oğlum, ne bokunu uğraşıyor.
Neyle kırılıyor lan bunlar?
Demirle anca.
Demir mi?
Oo, onları yesene.
Altın kazma kırmıyor, demir kırıyor. Ne mantıksız bir şey.
Abi altın sağlam bir şey değil ki.
Nasıl ya? Elmas neredeyse altın. Elmas değerinde. Tabii çok çok daha fazla değerli elmas ondan da. Altın da değerli.
Aa dur ya. Abi bak sen çok cesaretsizsin ha.
Nasıl?
Bir, ben buna yaklaşmak istiyorum.
İki. Şimdi bu boyut açılacak ve içine düşeceksin.
Bana ne? Hayvi. Şuradan ben yiyecek toplayacaktım. Buldum seni.
Hadi atla atla.
Aşağı.
Şaka yapıyorum tabii ki.
Abi karşıya geçeceğiz lan hadi.
Hı?
Karşıya geçmeye yeri yapıyoruz hadi.
Ne karşıya al geçtim. Abi maceracı olacaksın Hexxit'te.
Ha sonra sıçacaklar ağzına. Ha, macera dediğin böyle güçlü zombilerle falan dövüşmektir lan.
Abi full demir var lan, toplasana. <gasps> Diamond, diamond, diamond.
Gördüm be, gördüm be, tamam be, gördüm be oğlum. Oha abi bu ne?
Kırmıyor işte altın hiçbir şeyi. Demir anca demiri kırar. Demir lapise kadar bayağı bir şeyleri kırabiliyor yani.
Lan.
Ay anasını.
Taşları iki dakikaya alalım. Abi o kadar güçlendirdim lan şeyi. Hadi. Bir dakika hemen bir craft table yapalım. Bu geceyi burada geçireceğiz çünkü. La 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 crafting table. Ee, şimdi
<laughs> Şimdi niye dondun lan?
ee, dur ne yapacaktık lan biz? Bir şey yapacaktık ha.
La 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 di da. İnsan bir kömür kazar lan etraf.
Ne kömürü ya?
Abi bunu bile yakabilirsin ha, Flint and Steel.
Hı? E nasıl ne oluşacak?
Koysana bir. Flint and Steel'i koy. Hayır bak buraya koy.
Ne?
Flint and Steel'i buraya koy.
Hadi be.
Bakalım ne bu? Lan Flint and Steel diyorum mal.
Ha?
Mal bunu diyorum. Lav ne?
Ya
Bir bok olmadı.
biraz saçma saçma konuşma ve mal gibi çıktım videoda.
Lav kovası koyarsan ama.
Az önce ben la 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 diye çıktım.
Niye?
Ha?
Niye?
Oğlum benim mikrofon o kadar güçlü değil. Hemen bozuyor sesi ufacık bir şey bağırdın mı? Ben neden alçak sesli konuşuyorum sandın?
Neden?
Ha? Bozuyor sesi.
Ama neden?
Ha?
Neden?
Ne bileyim adi.
Neden?
Eren ne bileyim ben.
En sonunda sen de aramıza katılıyorsun. Abi etraftan kömür mömür topla ya. Hani bokumsa zırh bile yap, yapar insan. Sen
Hiçbir şey yapamam adamım, hiçbir şey.
abi lapis bir bokuna yaramaz ya. Alma o lapisi.
Alma kurban olayım. Deme öyle Eren. <laughs> Eren deme öyle. Aa! Aa! Hiçbir şey olmadı ya. Sadece şu şeylerin yanına geldik. Neydi şunlar? Şey, şeyler.
Diamond'ları al bağım bari aşağı inmişken.
Ha, almayacağım canım ben. Unutacağım burada onları değil mi Eren?
Evet sen öyle bir. Hatta ileride lav bile var.
Olsun, bana fark etmez adamım. Bana fark etmez.
Ha, demir cevher koyuyor, ne kadar zeki.
Ben o kadar zengin bir insanım ki adamım. Çok zengin bir insanım.
Diamond bloktan ev. Huhu.
Ha, Diamond Block'tan ev yapıyorum ki ben.
Ben de yapıyorum. Hem de survival'da yapmıştım. Keşke onun videosunu çekeydim var ya.
Ha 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 ha.
Abi tabii sen her Diamond'ı almadığın için. Uuu, şu Meteor X bloklarını al.
Bunlar ne lan?
Abi bunlarla balta falan yapabiliyorsun.
Oo, biliyorum bunu. Çok güzel bir blok bu.
Dünyanın en harika bloğu. Tı tı tı.
Ha, şimdi. Şimdi, şimdi, şimdi.
Şimdi ne lan şimdi?
Ben biraz Trakya tarafından gelme olduğum için.
Drag ya.
Dragyat.
Yatı mı lan o?
Dragyat. Rakyat'ı bilmiyor musun? Rakyat. Şeyde var hani. Far Cry üçte.
Dragyat?
Rakyat, Rakyat.
Rakyat?
Bayağı Rakyat yani.
Rakyat?
Lan.
Hmm.
Biliyordum. La.
Ya çok aydınlatıyor. Demirleri de topla bari oğlum. Bak zırh diyoruz biz.
Biliyorum. Her şeyi toplayacağım, merak etme koçum. Arkadaşlar bölümü mağarada bitirebiliriz çünkü e, size görünmeden de çıkabiliriz de. Bir dakika, bunlar ne bok ağrıyor lan. Heh. Sana da varım, sana da var. Lan nerede lan bunlar?
Oradalar oradalar. Suyun arkasına geç.
Lan!
En iyisi biz bir videoyu burada bitirelim. Böyle ya. Bitirmek istiyorum.
Eren saçma saçma konuşma, gidip onları almamız lazım. Gece.
Hadi videoyu bitiririm. Bitirelim. Video dışında bitiririz ha.
Neyse arkadaşlar, e, videoyu burada bitiriyoruz.
Sonra devam. İşte ikinci bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Süper oldu.